Arkadaşlar gördüğünüz gibi S2000. Bu bildiğiniz S2000 Ferrari yavrusu diyorlar bu arabaya, biliyorsunuz Japonlar. En uygun fiyatlı Ferrari diye geçiyor bu araba. Şu an bu gördüğünüz araba 2003 model Honda S2000. Arkadaşlar bu araba hakkında birazcık bilgi vereyim ben size. Bu araba 99'dan 2003'e kadar aynı kasa olarak üretildi. 2003'ten 2005'e kadar işte farları, tamponları falan makyajlandı. Şasileri falan güçlendirildi. Bir de ESP sistemi koyuldu üstüne. 2005'ten sonra üstüne 2.2 motor koyuldu ve 2009 yılına kadar üretildi ve 2009 yılında Honda bu arabayı üretmekten vazgeçti. Bu arabayı üretmekten vazgeçtikten sonra bu arabanın fiyatı ve değeri çok çok artmaya başladı. Diyeceksiniz ki bu model arabalar bu fiyatlar olur mu? Ama bu araba şu an klasikleşmiş bir araba değerinde ve koleksiyonluk bir araba değerinde. Ondan dolayı da bu kadar rağbet görüyor ve piyasada çok az bulunan bir araba. Çünkü zamanında da çok güzel fiyatlara, çok rayiç bedellere satılan bir arabaydı. Yenisi çıktığı zaman da büyük ihtimalle öyle olacak gene.
Tabii çıkarsa. Şu an Honda bunun için araştırmada, müşteri portföyüne bakıyorlar bu arabayı yeniden üretelim mi üretmeyelim mi diye. Ama tabii bana sorarsanız tabii ki Honda'nın arkadan itişli tek arabası olarak üretilmesi gerekiyor. Şu arabanın iki kişilik olması, kabriyo olması, önde motor, arkadan itiş olması, yani bunlar bu araba için çok artı şeyler. Üstündeki motoru herkes zaten biliyor. Üstünde 2000 motor var. K20 dedikleri motor var. Tabii bu komple sistemi arkadan çekişliğe göre uyarlanmış. Hatta daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bu arabanın çoğu şeyi bu arabaya göre uyarlanmış. Yani bu arabanın çoğu parçası sadece bu araba için üretilmiş. Honda'nın diğer modelleriyle alakası olmayan bir araba bu. Zaten bu arabayı bir özel seri olarak ürettiler. Honda'nın yıl dönemi olarak özel olarak ürettiler bu arabayı. Bundan sonra da artık ne için üretecekler, neyi öne sürerek üretecekler onu da bilmiyoruz. Çok yakışıklı bir araba. Gerçekten çok yakışıklı bir araba. Şimdi Görkem gel kardeşim. Size birkaç ufak tefek böyle püf noktalarını, arabanın güzelliklerini göstereceğim. Onlardan bir tanesi öncelikle bu kabriyo olması bambaşka bir güzellik. Bunun hardtop'lısı da var. Hardtop'ı da var. Hardtop'ı da satılıyor. Zamanında isteğe bağlı alınıyordu bu hardtop. O yüzden çoğunda hardtop yok. Bunun haricinde şu Subaru'lardaki olay gibi direksiz olması zaten olayı bitiriyor. İçi komple kırmızı arkadaşlar. Siyah dış, iç kırmızı bambaşka bir hava katıyor arabaya. Onun haricinde bu arabanın depo kapağı, Görkem gel göstereyim. Arkadaşlar bu arabanın depo kapağını açmayı çoğu kişi bilemez. Bu arabanın depo kapağı şurada. Şöyle bir kolla gizli. Bu kolu geriye çektiğiniz zaman depo kapağı açılıyor arkadaşlar. Bıraktığınız zaman depo kapağı açık vaziyette kalıyor. Bilginiz olsun. Bunu çoğu kişi bilmez. Ve şimdi ben şu arabanın üstünü bir açayım sana kardeşim. Ondan sonra rahat rahat takılalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce kontağı açıyoruz. Arabayı boşa alıyoruz. Çalıştırıyoruz. Şuradaki açma kolları var. Onları açıyoruz arkadaşlar. Açma kollarını açıyoruz. Sonra buradaki koldan komple geriye indiriyoruz. Ve üstünü açıyoruz arkadaşlar. Şimdi Görkem, istop edelim. Arkadaşlar bagaj kapağının nasıl açıldığını görmek isteyen arkadaşlar var. Bu arabanın bagaj kapağını açmak için normalde Honda'larda koltuğun yanında olur biliyorsunuz kol. Bunda koltuğun yanında değil bagaj kapağı açma düğmesi. Bunun ortasında bir tane ceplik var. Bu cepliği açıyoruz. Bu cepliğin içinde bir düğme var. Düğmeye basıyoruz ve bagaj kapağı kalkıyor. Yani şu düğme arkadaşlar. Şu düğmeyi görebilirsiniz. Bu kolçağın içindeki düğme. Bu bastığınız zaman arka bagaj kapağını açıyor. Bilginiz olsun. Çoğu Honda'da normalde koltuğun yanında olur. Burada hardtop'ı yani tenteyi açma düğmesi var. Açıp kapatabiliyorsunuz.
Ondan sonra bu araba 6 ileri. Orijinalden 6 ileri şanzımanla geliyor zaten. Şu detay çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Teybi gizleme detayı. Biliyorsunuz bunun sol tarafta start düğmesi orijinalden sol tarafta, kontağı açıp öyle çalıştırıyorsunuz. Dijital ekran var. Dijital ekranı da ben size şöyle açayım. Şimdi kontağı açtığımız zaman dijital ekran bir sayıyor ve geri geliyor. Tekrardan sıfırlıyor, resetliyor. Ondan sonra direktman marş düğmesine basıyorsunuz ve çalıştırıyorsunuz. Şu an bagaj kapağımız açık, düğmeye bastığım için el freni çekik, kapımız açık olduğu için kapısı yanıyor. Bu arabada 2005'ten sonrakilere bir de antipatinaj sistemi eklediler arkadaşlar. Antipatinaj da var. Tabi bu 2003 olduğu için bunun antipatinaj yok. Birazcık geliştirdiler. 99 yılından 2009 yılına kadar 10 yıl boyunca ufak tefek değişiklikler ve geliştirmeler yaptılar. Tabi bu arabanın zaten standart orijinalini çok nadir bulabilirsiniz. Piyasada çok az var. Bu araba spor bir araba olduğu için işte görüyorsunuz egzoz, işte tamponlardaki ekler, ufak tefek modifikasyonlar var. İşte yayları falan inik, spor yay var üstünde. Ön tamponda biraz farklılıklar var. Altında lip falan var arkadaşlar. Yani bu araba bildiğiniz standart, güzel, binilebilecek, bu paralar alınabilecek, keyif alınabilecek, yolda gazlanabilecek güzel arabalardan bir tanesi. S2000 arkadaşlar, S2000. Evet arkadaşlar, biraz da motordan bahsedeyim. Biliyorsunuz standart arkadan çekişli olduğu için motor yan duruyor. Aslında motorda haddinden fazla çok boşluk var. Hava filtresini öne koymuşlar ki buradaki boşluğu kapatabilmek için. Çünkü baya, yani şöyle söyleyeyim, nereden baksanız 40 santime kadar bir boşluk var burada. Tabi bu BMW'lerin 4 silindirlerin çoğunda da aynı şekilde. Çünkü motor denge dağılımından dolayı arkaya doğru vermişler ki motor arabanın yere basımı daha güzel olsun diye, yer tutuşu daha güzel olsun diye. Ya çok anlatılacak da bir şey yok. Bildiğiniz Honda VTEC K20. Çoğu Honda'da olan bir motor ama sadece arkadan itişliye uyarlanmış bir motor. Sadece ters çevirtilmiş ve altı ileri manuel şanzımanla arkadan itişli olarak yapılmış bu. Tek farkı bu. Başka hiçbir farkı yok. Geri kalan her şeyi bildiğiniz standart K20 ile aynı. Sadece 2005'ten sonrakilerde birazcık beygir farkı var. Sıkıştırma oranını biraz düşürmüşler. Bunlardaki sıkıştırma oranı 11.7. 2005'ten sonrakilerde 11.1 sıkıştırma oranı. Ve bu araba ilk çıktığı zamanlarda piston başına en çok beygir veren motor olarak diye nam kazanmıştı. O zamanlarda da ben hayrandım bu araba ilk çıktığı zamanlarda da. Çünkü bu böyle bir 2000 motora bu beygiri, bu sıkıştırmayı, bu torku koymak her baba yiğitin harcı yok. Japonlar yapmış arkadaşlar. Hani öyle diyoruz ya, Japonlar yapmış abi. Ve halen daha da yapıyor adamlar abi. Keşke biz de yapabilsek. Değil mi Ünal Turan? Biz de yapabilsek kardeşim. Keşke yapabilsek de Ferrari'ye bineceğimize kendi yerli arabamıza binip yanlasak, gazlasak. Değil mi kardeşim? Buradan saygılar sunuyorum sana. İnşallah bir gün görüşmek üzere kardeşim. Neyse, devam ediyoruz. Honda S2000.
Kol yapısı var.
Ne oldu?
<laughs> Ay korktum ya. Ay araba kaydı ya.
<laughs> Kaysın diye uğraşıyoruz zaten.
Boğuldum galiba. Ay, çok eğlenceli.
Yeter.